bin dokuz yüz ellili yıllarda çizdiği kendine has iri gözlü çocuk tablolarıyla tanınan ressam Margaret Keane, eşi Walter Keane ile güç mücadelesine girerler. Gerçek bir hikayeden uyarlanan filmin başrollerinde Amy Adams, Christoph Waltz, Danny Huston bulunuyor. bin dokuz yüz elli yılların San Francisco şehrinde geçen film, Margaret ilk kocasının şiddetinden kızı Jane ile kaçtıktan sonra geçimini San Francisco'da sokak ressamlığı yaparak sağlar. Ressam olduğunu sandığı bin dokuz yüz elli beşte evlenerek soyadını alacağı Walter Keane ile de yeni bir hayata başlar. Walter ağzı müthiş laf yapan, ikna gücü yüksek, pratik zekasıyla her durumu lehine çeviren bir pazarlamacıdır. Gönüllü olmayan Margaret'ı ikna eder ve büyük gözler tablolarına kendi imzasını atarak pazarlamaya başlar. Bazı taktiklerle satış grafiği hızla yükselir ve yıllar içinde çok para kazanır. Ancak iyice şımaran Walter'ın psikolojik baskı uyguladığı ve hayatını kısıtladığı Margaret ruhsal çöküşe geçer. dokuz yıl sonra fiziksel şiddete uğrama tehlikesi ortaya çıktığında artık ergen olan kızının da etkisiyle bir kez daha kaçacak ama bunu Walter Keane'in yanına bırakmayacaktır.
The truth is.